Ülkemizde dolandırıcılık adına çok insan gördük. Çiftlikçiler mi dersiniz, köprü satan mı? Ama bunlardan biri var ki sadece telefonla arayarak ünlülerden siyasilere, iş insanlarından zengin çocuklarına kadar önüne gelen herkesi dolandırmış. Ona yüzyılın dolandırıcısı deniyor. Dönemin Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel, Başbakan Tansu Çiller, Gaziantep Belediye Başkanı Celal Doğan, Rize Belediye Başkanı Şevki Yılmaz, iş insanı Adnan Polat ve dahası. Hayatını sadece dolandırmak üzerine kurmuş ancak eninde sonunda polisten kaçamayıp enselenmiş. Tek başına da değil. Söylediğine göre şimdi terör örgütü kurucusu olarak bilinen ama zamanında devletle içli dışlı olan kişilerin de aralarında olduğu birçok siyasi ve politik isimlerde yardımcısı olmuş. Hatta Oktay Güzeloğlu'nun onunla yaptığı söyleşiden sonra çıkarttığı Dünyanın En Büyük Dolandırıcısı Benim kitabında da bundan bahsediyor. 11 cami parası toplayıp bir tane bile cami yaptırmayıp parayı bölüşmüşler ve daha bu ünvanı adının önüne yazdıracak birçok dolandırıcılığa imza atmış. Buyurun Selçuk Parsadan'ın hikayesi. Celalettin Selçuk Parsadan 1952 yılında İstanbul'da doğdu. 97 yılına kadar kendisi ve ailesinin Karslı olduğunu düşünüyordu. Ancak yaptığı dolandırıcılıklardan sonra hapishaneye yatınca bir gazetecinin seceresini çıkartması sonucunda Kafkasya'dan göç eden Çerkes kökenli bir aileden geldiği ortaya çıktı. Bu gerçeği o, ölümünden sonra çıkan bir ses kaydında dile getiriyordu. Bunu o dönem gazete haberlerinden okumuş. Dedesi Beyoğlu polis müdürü, babası ise Kadıköy Emniyet Merkez memurlarındanmış. Böylesine bir ailede büyümüş ancak tam tersi bir kariyer hayatı çizmiş kendisine. 1953'te babası polislikten ayrılıyor. Dönemin Cumhurbaşkanı Adnan Menderes'le arası iyiymiş. Polisliği bırakıp onun yakın koruması oluyor. Selçuk Parsadan bu işi babasından öğrendiğini söylemiş birçok defa. Baba Parsadan bu işi yaparken bir taraftan da Türk Basın Ajansı adında bir gazete çıkartıyor. Baba başbakanla yakınlığı sayesinde çok aboneye ulaşıp düzenlediği sahte baloların davetiyelerini satarmış. Hatta Selçuk Parsadan da dolandırıcılığı bu ajanstayken daha çok asılıyor. Ancak bundan öncesi de var. Selçuk askerliğini 1972'de İzmir'de havacı olarak yaptıktan sonra Orduya Yardım Etmiş Asker Aileleri Derneği'nde tahsildar olarak görev alıyor. Buradan topladığı bağışlardan da komisyon alıyordu. Bunun öncesinde ise düzgün işi olması için amcasının yardımıyla Etibank'ta işe girmiş ancak orada sadece 2 ay çalıştıktan sonra istifa etmiş. O dönem aynı zamanda profesyonel basketbolda oynuyor. Yine kendi dediğine göre 70-71 yıllarında Eczacıbaşı'nda 2 kere sayı kralı olmuş ve takımını 2 kez şampiyonluğa götürmüş. Fakat bu dönem ağır bir hastalık geçiriyor. Verem. Bundan dolayı formu düşünce basketbolu bırakmak zorunda kalıyor. Askerden terhis olmasının ardından Kuvayi Milliye adında bir dergi kurdu. Buraya abone yapmak istediği kişileri emekli Korgeneral Mahmut Aydınoğlu'nun adını kullanarak arayıp ikna etmeye başladı. Bu sayede de birçok iş insanını dolandırdı. Ancak ilk dolandırıcılığı bu değil. Telefonda arayarak dolandırıcılık yapanlara alocu denir. Aloculuğa daha 16 yaşında başlamış aslında.
İlk alosunu da Süleyman Demirel'e yapmış. Paşalardan birinin ismini kullanarak Demirel'i dolandırmış ve buradan aldığı ilk parayla gidip kendine Levi's marka kotlar almış. Herhalde zengin iş adamlarının çocuklarıyla takılabilmek için giyim kuşamını değiştirmeye çalışıyormuş. Zira bu çocuklarla arkadaş olup babaları hakkında istihbarat toplar ve ertesi gün babalarından çaldığı paralarla bu çocuklara disco ve barlarda içki ısmarlarmış. Çoğunu da kumar masalarında yemiş. Sonradan mahkeme olaylarında da bahsedeceğim üzere genelde hep kabadayı gibi atarlı davranışları varmış. Adam hayatını resmen parası olan insanların yanında geçirmek üzerine kurmuş. Onlara yakın olacak ki zaaflarını bilecek ve dolandırması daha kolay olacak. 12 Eylül sonrasında Halkçı Parti'ye üye oluyor. Bir süre sonra da bu partinin Beyoğlu ilçe başkanlığına yükseliyor. Sonra sahne ve sinema sanatçılarıyla içli dışlı olmaya başlıyor. Hatta birçok sanatçının menajerliğini de üstleniyor. Ancak 1984'te babasının kurduğu ajansa geçiş yapıyor. Asıl dolandırıcılık işleri burada ve en büyük vurgunu da örtülü ödenekten yapıyor. 93'te ajans Ankara'ya taşınınca siyasilerle ilgili gözlem yapması daha kolay olduğundan herhalde bu tarafa daha çok yönelmiş. Dönemin Rize Belediye Başkanı Şevki Yılmaz'ı dolandırması da bu yıla denk geliyor. Yine bir paşa adı vererek Yılmaz'ı arayıp ona Mustafa Kemal Atatürk ansiklopedisi satmak istediğini ve onun için 5 set ayırdığını söylüyor. Ancak Şevki Yılmaz bırakın kanmayı, arayanın paşa olduğuna öyle bir inanıyor ki tanesi 2000 dolar olan bu takımlardan tam 25 adet almak istiyor. Selçuk Parsadan'ın bu inandırıcılığıysa şans değil. Cezaevindeyken onunla yapılan bir röportajda hala gündemi kaçırdın mı kaybedersin. Ne konuda konuşuyorsan o konuda uzman olmalısın. Paşa olarak arıyorsan askeriye, bakan olarak arıyorsan meclisle ilgili her konuyu bilmelisin diye yaptıklarından böbürleniyordu. Menajerlik yaptığından sinema sanatçısı Perihan Savaş'ın eşinin hasta olduğunu da biliyordu. Yılmaz Zafer iki kez kalp krizi geçirmiş ve uzun süredir bakıma muhtaç yaşarken bu koşulların Perihan Savaş için maddi anlamda zorluk yarattığı da biliniyordu. Selçuk Parsadan bundan faydalanarak Süleyman Demirel'i Perihan Savaş adını arayıp ondan eşi için maddi yardım talep ederek dolandırdı. Kafası sadece dolandırıcılığa çalıştığından her türlü imkandan faydalanıyordu. Gördüğünüz gibi hastalık da dahil. O yüzden ona yüzyılın dolandırıcısı deniyor. Fakat en büyük vurgunu önceden de söylediğim gibi örtülü ödenekten yapıyor. Bu aynı zamanda onun seçmiş olduğu bu sözde kariyer içinde vurgun aslında. 2 Kasım 1995'te emekli Orgeneral Necdet Öztorun'un sesini taklit ederek dönemin başbakanı Tansu Çiller'i arıyor. Çiller'den Kemalistler Derneği için 5,5 milyar para istiyor. Ertesi gün örtülü ödenekten alınan para trink Parsadan'ın hesabında. Tabii bu dolandırıcılık kısa sürede fark ediliyor ve ortalık ayağa kalkıyor. Politik dengeler yerinden oynuyor. Tansu Çiller bu nedenle Yüce Divan'dan dönüyor. Emniyet olaya el koyunca Selçuk Parsadan 96 yılının Mayıs'ında Balıkesir Altınoluk'a kaçıyor. Fakat egosu o kadar da büyük ki bir taraftan da televizyon programlarının canlı yayınlarına cep telefonuyla katılıp açıklamalarda bulunuyor. Hatta bunlarda Tansu Çiller için saf bayan tabirini kullanıyor.
Benim aldığım para 5,5 milyar lira. O günün parasıyla 130 36.250 dolardı. Tansu Çiller'den daha önce iki kere daha para
Katıldığı programlarda bir yandan hayatından şüphe ettiğini, kendi deyimiyle hükümet destekli ülkücü mafyanın da peşinde olduğunu bildiğini ifade ediyor. Bu konuşmalar aynı zamanda sonunu da getiriyor oysaki. Emniyet Parsadan'ın Altınoluk'ta olduğunu bu görüşmelerle tespit edince hemen bir operasyon düzenleniyor ve bölgedeki 4000 evi tek tek arayarak kaçışının üzerinden 11 gün geçmesinin ardından Parsadan'ı saklandığı yerde yakalıyor. Yakalandığında 44 yaşındaydı ve tam 25 yıldır aloculuk yaparak birçok kişiyi dolandırmış, milyonlarca lira kazanmış, bunların %90'ını da kumarda kaybetmişti. Atarlı bir kişiliği olduğunu söylemiştim. Mahkemede de basına ve hakime karşı sert davranışları davanın devamlı gündemde kalmasını sağlamıştı. Bu sayede bu kadar konuşulunca da hayatını garantiye aldığını düşünüyordu. Nitekim öyle de oldu. 97'de örtülü ödenek davasından 6 yıl 3 ay, mahkemeye hakaretten 2 yıl, başka bir dolandırıcılık davasından 3 yıl 1 ay 15 gün olmak üzere 10 yıldan fazla hapis cezasına çarptırıldı. Ama hapishanede de rahat durmadı. Genelde siyasi politik suçlardan hapis yatanlarla arkadaşlık kurmuş. Hatta ona abi derlermiş. Bunlardan biri de Sabancı suikasti davasının itirafçısı Mustafa Duyar. Parsadan güvenlik nedeniyle Afyon cezaevine nakledilmişti. Burada yalnız kalıyordu. Ancak 97 yılının Ağustos'unda Mustafa Duyar yanına getirildi ve onunla koğuş paylaşmaya başladı. 4 aydan fazla birlikte kaldılar. Bu dönemin sonunda Mustafa Duyar'a hapishanede silahlı saldırı düzenlendi. İsyan diye de geçer bazı yerlerde. Karagümrük çetesinin Mustafa Duyar'ı öldürdüğü bu saldırıda asıl hedefin kendisi olduğunu iddia etti Parsadan. Bu saldırıda Mustafa ile aynı koğuşta kaldığından Selçuk Parsadan'a da saldırmışlardı. Hatta kafasına aldığı kurşundan dolayı öldü zannedilerek bırakıldı. Çok az bir ihtimal olmasına karşın Parsadan bu olaydan sağ kurtuldu.
Diyor, kaldırıyor, kafamdan vuruyor. Pat diye kendimi atıyorum yere, tam da onun önüne. Bakıyorum az zaten. Ama felaket gözün biri yukarı bakıyor, biri aşağı bakıyor. Bir gibi duruyor.
İnfaz yasasına göre 4 yıl 8 ay 25 gün hapis yatmasının ardından 19 Şubat 2001'de de tahliye edildi. O lüks içinde yaşadığı hayatından da eser kalmamıştı hapishaneden çıkınca. 54 yaşına geldiğinde de tahliyesinden 5 sene sonra omurilik kanserinden dolayı yattığı Ok Meydanı Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde hayatını kaybetti. Bir ailesi vardı ancak öldüğünde cenazesini almaya tek kişi bile gelmedi. Tek bir kuruşu dahi yoktu. Ölümü ailesinin dağılmasına da neden oldu. Hapishaneye girdiğinde 8 yaşında olan kızı babası yüzünden hayatı boyunca dışlandı.
Ne yapıyorlardı onlar?
Yani öyle zamanlar oldu.
Hani o kız arkadaşlık etmeyin dedikleri dahi bile olmuş.
Oğlu Hakan sokaklarda yaşamaya başladı. Önceden lüks içinde yaşadığı hayat geride kalmıştı. Ancak şans yüzüne güldü ve bir bahis sitesinden kazandığı yüklü miktarda parayı bağışlamak isteyen bir hayırsever onu gördü ve yardımda bulundu. Bazı yerlerde Selçuk Parsadan'ın ailesine binlerce lira miras bıraktığı yazıldıysa da Parsadan'dan ailesine geriye kalan tek şey yıllarca kendi suçları olmaksızın çekmek zorunda kaldıkları cefa ve vergi borcuydu.